Rakamları toplamına bölündüğünde, yani e, A B sayısı iki basamaklı diyor. Rakamları toplamına bölüyorum. Bölüm dört, kalan altı. Hemen A B eşittir dört çarpı A artı B artı altı diyorum. A B dediğim ifade on A artı B'dir. dört içeri dağıtırsam dört A artı dört B artı altıdır. dört A'yı bu tarafa at, eksi dört B'yi bu tarafa at, eksi geçer. on A'dan dört A'yı çıkart. altı A eksi üç B eşittir altı. Bunun hepsini üçe bölersem e, burası iki A eksi B eşittir iki olur. Doğru mu? Sonra burada A ve B yerine neler yazabiliriz? Mesela A'ya bir yazarsın, B'ye sıfır. A'ya iki yazarsın, B'ye iki yazabilirsin. Mesela üçe dört yazarsın, değil mi? dörde altı yazarsın. beşe zaten yazamıyorsun. Bir de bire, pardon ikiye sıfır değil, ikiye iki olacak. Yok, ikiye bir. ikiye bir olacak, evet. Başka ne olabilir? Bakalım. üç, beşe, beşe sekiz de olabilir, değil mi? beşe sekiz de olabilir. Ama altıya on olamaz. Çünkü on iki basamaklı bir sayıdır. Bu arada burada mesela iki, ikiye bir ile ikiye iki de olmaz. Neden? Çünkü bakın her zaman altı e, A artı B'den küçük olmak zorunda değil mi? Yani kalan bölenden küçük olmak zorunda değil mi? E, iki artı bir üç yapıyor. O zaman bu gitti. A ve iki bir olmaz A ve B. E, iki iki de olmaz çünkü toplamları dört yapıyor. Bu da gitti. Ama üç dört olur çünkü toplamları yedi yapıyor. O zaman bir, iki, üç tane cevabımız buradan nedir? A seçeneği.